Evet arkadaşlar, bugün Nartest Türkçe kitaplarına bakacağız. Ee, bazı konularda kafa karışıklığı var. Onları tam gidermek amacıyla. Nartest serimiz, e, kitapları e, kadraja sığdırabildiğimiz kadar koyduk. Nartest serimiz e, beş, altı, yedi ve sekiz soru bankasından oluşuyor. E, burada amacımız alt sınıflara da kaliteli sorular verebilmek. Nartest'te gördüğümüz, yani diğer özellikle sekizlere çalışırken gördüğümüz, L G S'de çıkan sorulara baktığımızda gördüğümüz soru tarzlarının bu kitaplarda da görülmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve öğrencilerimizi beşinci sınıftan itibaren, elimde Nartest Türkçe beş kitabını görüyorsunuz. beşinci sınıftan itibaren hem derslerde gördükleri konuları kazanım olarak alıyor, bu tarz sorular var. Hem de L G S'ye yönelik işte yeni nesil sorular dediğimiz sorularla, deyimlerin bulunmasıyla, işte çeşitli muhakeme tarzı sorular dediğimiz sorularla sekizlere hazırlık amacıyla beşten itibaren bu işin yapılması gerektiğini düşünüyoruz Nartest ekibi olarak. Ve beşinci sınıf kitabımızda zaten bu işlere başladık. altıncı sınıf kitabımız yine aynı. Görüyorsunuz bir kroki veya her zaman gördüğümüz bir soru şekilleri. Sadece sekizde öğrencinin görmemesi, alt sınıflarda da görmemesi için buna önem veriyoruz. İşte Akşemseddin'le ilgili bir infografik ya da örneklerini sekizinci sınıfta gördüğümüz tablolarla ilgili sorular. Güzel soru bankaları ve yani L G S sürecine sekizden değil daha önceki sınıflardan alan ve o sınıflardan itibaren L G S'ye yönelik hem ders kazanımlarına yönelik hem L G S'ye yönelik soru bankalarımız. yedinci sınıf da öyle. yedinci sınıf soru bankamız da öyle. Yine e, alışık olduğumuz, işte sekizlerden daha doğrusu daha çok alışık olduğumuz soru tarzlarını burada görüyoruz. E, bu soru tarzlarının üzerine farklı bir şey daha var. Mesela sadece bu kitap için gördüğünüz gibi bazı sayfalar farklı. İşte yeşil sayfalarımız var. Yeşil Fındıkoğlu diye bir karakterimiz var. Kitap boyunca otuz iki tane hikayesi var bu karakterin. Ve e, her bölümün sonunda işte Yeşil Fındıkoğlu'yla Kim Korkar, Korkar L G S'den e, diye bir bölüm. Her bölümün sonunda var. Hemen arkasından bu sefer Yeşil Fındıkoğlu'suz Kim Korkar L G S'den bölümümüz var. Yani çocukların E, hem önceki sınıflarda bu işe alışması, e, hem de L G S formatına e, sadece sekizde değil, yedinci sınıfta, altıncı sınıfta, beşinci sınıfta bu sınıflarda en azından şekil bakımından yaklaşması amacıyla hazırlanmış soru bankaları. Muhakeme PISA tarzı soruların ağırlıklı olduğu soru bankaları. Tabii arada kazanım testleri de var. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bunun diğer kitaplardan ayıran en önemli özelliği belki de Türkiye'de bir ilktir. otuz iki sayfası Yeşil Fındıkoğlu'nun karakterlerinden oluşuyor. Onun yaşadığı, tabii bu bir hayali karakter. Onun yaşadığı olaylar ve veya onun düşünceleri. Yani hem olay yazısı şeklinde hem düşünce yazısı şeklinde her bölümün sonuna yerleştirdik bunu. Ve kitabın tamamında böyle bir bütünlük var. Yeşil sayfaları görüyorsunuz. Ee, bu yeşil sayfalar Yeşil Fındıkoğlu'nun, mavi sayfalar L G S tarzı soruların olduğu sayfalar. Ee, beyaz sayfalar kazanım sorularının olduğu, kazanım ve L G S tarzının bir arada verildiği sayfalar. sekizinci sınıf Nartest Türkçe Soru Bankamız zaten sekizinci sınıfı daha net biliyorsunuz. Daha çok kişiye ulaşıyoruz biz sekizlerde. Konu konu kazanımların pekiştirildiği konular var. Özellikle son yetmiş sanırım seksen sayfasını tamamen muhakeme tarzı sorulara ayırdık. Şekilli, görselli sorular ve grafikli, işte L G S tarzında çıkabilecek sorular. Şöyle bir özelliğimiz de var. Son yüz seksen bir bakalım iki yüz dört. Son yirmi sayfada yaptık onu. Yani çok çoklu kazanım soruları var son yirmi sayfada. Dolayısıyla mesela şu soruya baktığımızda e, neler görüyoruz? İşte anlamla ilgili soruları görüyoruz. Yanında bir tane metin türüyle ilgili soru, üç tane anlamla ilgili soru. E, yine baktığımızda mesela e, bir metne bağlı, o metinle ilgili bir anlam sorusu, bir metin türü sorusu ve iki tane yazım ve noktalama, bir tanesi noktalama, bir tanesi yazım sorusu. Yani son yirmi sayfada dil bilgisi, yazım noktalama, anlam ve paragraf sorularının da hangi konularda hatası olabileceğini göreceği bir yer. Dolayısıyla e, önemli görüyoruz bunları. Nar tanesi, nar testten sonra çıkardığımız nar tanesi soru bankalarında sekizinci sınıflarımız var. İki tane nar tanesi Türkçe özel sorular kitabımızı biliyorsunuz zaten. E, tamamen özel sorulardan oluşan, PISA tarzı sorulardan oluşan bir kitabımız. E, sonunda yine az önce söylediğim gibi çoklu kazanım testleri var. Çoklu kazanım testinin özelliğini anlatmıştım.
E, bu testlerde sıkıntılı bulunan konulara, yani üst üste fiilimsilerden hata yapıldı, üst üste yazım yanlışlarından hata yapıldı. Sıkıntılı bulunan konulara diğer kitaplardan ya da bir başka testlerden çalışabilirsiniz. Böyle de bir avantajı var. Paragraf kitabımız da yine Nartane sistemimizden çıkardığımız kitap. yirmi soru, günde yirmi soru çözümüne ilişkin çıkardık kitabımızı. Böylece paragraf konularının anlam bilgisinde, yani L G S'nin yüzde seksenini oluşturan anlam bilgisinde öğrencilerimize faydalı olmayı düşündük. O, o amaçla çıkardık. Gördüğünüz gibi paragraflı sorular işte ve görselli sorular bir arada, tablolu sorular bir arada, fotoğraflı işte metni yansıtan sorular bir arada. Zor bir soru bankası. O yüzden biz farklı bir tasnif yaptık paragrafta. Yani klasik paragraflarda gördüğümüz işte konular bir yerde, ana düşünceler bir yerde şeklinde yapmadık. yirmi soruluk testler halinde yaptık ve bir deneme tadında oldu böylece. Yani çocuk yirmi soruda bütün o konuların hepsinden birer soru karşısına çıkıyor ve hangi konuda eksiği var, hangi konuda sıkıntı yaşıyor bunu görebiliyor. Nartane setimiz zaten bilinen bir set. Bu sene çıkardığımız tane tane Türkçemiz var. Bu da defter tadında oluşturmalı etkinlikli yeni nesil soru bankası. Ee, yine tüm konular önce etkinliklerle başlıyor. Şöyle bir ne açalım? Cümlenin ögelerini açalım. Ee, cümlenin ögeleri konusunda kısa bir tanıtımımız var. Cümlenin ögeleri nedir ya da yüklem nedir, özne nedir gibi. Daha sonra etkinliklerle bunları pekiştirmeyi amaçladık. Ee, ve tane tane o oraya kadar alınan bölüm ne varmış? Yüklem ve özne. Yüklem ve özneden oluşan sorular. Sonraki bölüm tekrar yardımcı ögelerle açılıyor. Yine etkinlikler var bu yardımcı ögelerle ilgili. Yer tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı ve yine bu sefer sadece bunlardan oluşan sorular var. Tane tane ikinci testimiz. Cümle dışı unsurlar ve vurgulanan öge ile ilgili etkinlikler, alıştırmalar ve tane tanenin yine bu konularla ilgili testleri. Bu testler bittiğinde yeni nesil testlerimiz başlıyor. Açıklamalı dil bilgisi şeklinde, dil bilgisi soruları zaten L G S'de böyle geliyor. Açıklamalı dil bilgisi şeklinde sorular. Bunun şu an için sekizi var. Biz şu an için bunun sekizini çıkardık ama bu sene beş altı yediyi de tamamlayacağız. iki bin on dokuz iki bin yirmi L G S'de sekizi vardı. Bundan sonra gelen çocuklarım için, çocuklarımız için altı yedi sekizi de beş, beş altı yedisi de çıkacak. Zaten şu anda bunun üzerine çalışıyoruz. Bunun dışında zaten deneme setlerimiz biliyorsunuz. Önce yedilerden başlayalım bu sefer. Yani Açıklanan örnek sorular paralelinde sekiz sayfadan oluşuyor her bir denememiz. sekize gösterdiğimiz özeni yediye de gösterdik. Bu birçok yayın daha çok sekize çalışır. Biz bunu alt sınıfa indirmeyi düşünüyoruz. İşte yediye yaptık bu sene. Bunun altısı ve beşi üzerine de çalışıyoruz. Özellikle L G S'yi hedefleyen, L G S'de amacı olan öğrencilerimiz için çok iyi bir kaynak olduğunu düşünüyoruz. Ve tamamen işte gördüğünüz gibi zaten Numan Hocam daha önce de hazırlamıştı. M E P'ten önce hazırlamıştı bu sorulardan. Yine buna benzer sorulardan buraya da koyduk. Meşhur bizim artık Fenerbahçe sevdamız burada da kendini göstermiş. Her ne kadar bu sene kötü olsak da. Bu yediler için tek bir deneme setimiz var. Fakat dediğim gibi biz bunu bu sene tane tane ile birlikte ikinci çalışmamız da bu. altı ve beşe de seneye için indireceğiz. Seneye bunun altısı ve beşi de çıkacak. Bu <laughs> önemli. Önemli. Numan Hocam çok sever bu kitabı. Bizim Nartest'ten çıkarttığımız ilk kitap beşli bir deneme. Türkçe, hani iki bin on sekizin o puslu ikliminde hemen hemen hiçbir yayın evinin adapte olamadığı iklimde çıkarmıştık biz bunu. Ve nostaljik olarak patronumuz Halil Bey sağ olsun her sene çıkarıyor. Yine bu sene de bastı. beş, yirmi, beş denemesi var, yirmi soru. Bu da güzel bir deneme. Zor bir deneme. Kolay bir deneme değil. İşte gördüğünüz gibi şekilli sorular, tablolu sorular, özellikle ilk yılın tablolu soruları yine şekilli sorularla bir deneme. Paragraf ağırlıklı, anlam bilgisi ağırlıklı bir denememiz, muhakeme denemesi diyebiliriz. Beşli denememiz için nostaljik, bizim her sene çıkan Nartest'ten çıkarttığımız ilk kitap olan L G S beşli denememiz. Bunun yanında tabii ki on ikili denememiz var. Süper Zeka serisi Türkçe olarak çıktı. on ikili denememiz geçen yıl bizim Nartest'in en fazla satan kitaplarından biriydi. Ve sekiz sayfa, yani Türkiye'de sekiz sayfalık deneme işini başlatan deneme olarak görüyoruz biz bu denemeyi. Daha önce biliyorsunuz dört sayfalık denemeler, özellikle TEOG zamanında zaten öyleydi, hepsinde öyleydi. Fakat L G S ile birlikte denemelerin sayfa sayısı da arttı. on ikili denememiz zor bir kaynak. Çünkü iki arası arasındaki fark çok sık soruluyor. on ikili denememiz zor bir kaynak. on dörtlü denememiz orta üst seviye, yani hem orta seviye sorular var hem zor sorular var. on ikili denememizin bir altı olarak bakıyoruz bu yayına. Yine aynı L G S'ye uygun bir tarzda işte bulmaca soruları, Ne var? Numan'ın evi. Numan Hocam'la Fatih Hocam'ın sorusu galiba. Fatih Hocam'ın yazdığı bir soru. Ee, yine satrançla, damayla ilgili sorular, oyunlarla ilgili sorular, infografiklerle ilgili sorular, e, muhakeme tarzı dediğimiz sorular. Ee, yani bu senenin yine en fazla beğenilen kitaplarından biri olacağını düşündüğümüz kitap. Nartest Türkçe böyle. Tabii kadraja sığmayanlar var. Şu taraftan onları da alalım. Ee, bizim e, yaprak testlerimiz, yaprak testler hani sene başında yine konunun kavranması amacıyla önemli. Ee, Numan Hocam'la buna da büyük emek vermiştik altıncı sınıf yaprak test Türkçe'ye. Ee, güzel bir yaprak testi oldu. Ee, çek kopar özelliği var. Şeyler de öyle, denemeler de öyle söylemedik. Beşli denememizde yok. Çek kopar özelliği yok beşli denememizde. E, fakat on ikili ve on altı, on dörtlü denememizde çek kopar özelliği var. E, yaprak testlerimiz de öyle. Adı üzerinde zaten yaprak test. E, yine Fatih Hocam, Numan Hocam'la birlikte yazdığımız tüm dersler beşli deneme sınavı. E, Türkçesini tabii ki biz yazdık. Tüm dersleri biz <laughs> yazmadık. Türkçe e, denemelerini biz yazdık. Hemen hemen e, bunlar da aynı kalitede ve son e, L G S öncesinde e, çözülmesinde fayda olan, e, tüm derslerle ilgili çözülmesinde fayda olan bir deneme. E, peki tabii e, önümüzdeki yıl içinde e, şu anda benim, Fatih Hocam'ın ve Numan Hocam'ın bildiği bir projemiz var. E, patronumuz Halil Bey de bilmiyor bu projeyi. Farklı bir kitap olacak. E, yani şu ana kadar belki de e, şu anda zaten yok. Şu anda zaten öyle bir kitap piyasada yok. E, düşünce aşamasında dediğim gibi önce tane tanelerle, tane tanelerle seneye beş, altı, yedi, sekiz, sekizi var. beş, altı, yediye indireceğiz. Ee, önem veriyoruz. Yeni sisteme önem veriyoruz. Özellikle beşten itibaren bu sisteme e, adapte olmuş kitapların e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve beşten itibaren bunlara e, zaman ayırıyoruz. Bunlarla uğraşmaya başlıyoruz. beş, altı, yedisi de bu sene çıkaracağız. Aynı şekilde daha önce söyledim. Denemelerimizin de, yani benim belki de bu seneki en fazla önem verdiğim kitaplardan bir tanesi de bu yedinci sınıflar için, çünkü bir, bu da bir ilk olma özelliği taşıyor. Yani üç soruyu çıkar e, dil bilgisi alanında. Çünkü biliyorsunuz yediler ve sekizlerin dil bilgisi konuları farklı. Yani bir L G S denemesi olabilecek nitelikte bir deneme. E, bu işte bunu da beş altıya indireceğiz. Diğer sürpriz kitabımız, e, o zaten çok farklı bir şey olacak. Şu an için onu çok böyle sınav odaklı bir kitap olarak düşünmüyoruz. Bir prestij kitabı olarak düşünüyoruz. Eğitim odaklı bir kitap olarak düşünüyoruz. Ama önümüzdeki yıllarda sınavın da o doğrultuda geleceğini düşünüyoruz. Allah izin verirse seneye o kitabımızla da karşınıza çıkacağız. Özellikle sekizi zaten biliyorsunuz, sekiz nar testimizi, beş altı yediyi öneriyoruz bu alt sınıflar için.
E, çünkü Türkçe'de bir anda çocuklar e, sudan çıkmış balığa dönüyorlar. Ha, tabii sadece Türkçe'de değil bu yeni nesil kavramı. Matematikte de aynı durum var. E, çocuk, özellikle öğrencilerimizi bu işten koruma adına beş, altı, yediden itibaren bu işi, e, bu tarz soruları görmeleri adına önem veriyoruz. E, dolayısıyla bu beş, altı, yedide bu sene için sadece bunlarımız var, bu kaynaklarımız var. E, ama seneye bunu da e, arttıracağız. İşte tane tane serimizle, e, deneme serimizle arttıracağız. Tabii bunlar sabit kalacak. E, önemli çünkü bu kaynaklar. Teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir.